Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir salı günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalarda sakin bir seyir var. Ama zaten baktığımızda özellikle Amerikan piyasaları tüm zamanların en yüksek seviyelerinde trade etmeye devam ediyorlar. S and P beş yüz altı bin üç yüz puanın üzerinde, Nasdaq yirmi bir bin puanı geçip oralarda seyrediyor diyebiliriz. E, tüm piyasalar bu sene gümrük tarifelerinden vesaire yaşanan, e, tüm endişeleri geride bırakmış ve, e, dediğim gibi tarihi en yüksek seviyelerinde trade ediyorlar. Amerikan piyasaları için bunu söyleyebiliriz. E, Avrupa piyasaları da bu sene kuvvetli. Özellikle Euro'nun güçlü seyretmesiyle birlikte, e, Avrupa piyasalarının çoğunun da iyi performans göstüğünü, e, gösterdiğini söyleyebiliriz. Şimdi bize geri geldiğimizde evet, yani uzun zamandır özlediğimiz böyle ciddi bir düzeltmenin olmadığı, e, bir dönemden geçiyoruz. Çünkü bu senenin <clears throat> tek ve en önemli hikayesi aslında bu faiz indirimleri, e, başlayacak. E, Perşembe günü e, artık buna kilitlenmiş durumda piyasa. Fiyatlamalar o şekilde. Bana hala bu noktada hangi bankayı alalım diyorlar. Ee, arkadaşlar yani banka almadıysanız hala o bir sorun zaten. Önemli bir sorun. Yani çünkü, e, bu Mayıs ayı enflasyonu Haziran'ın başında açıklandıktan sonra bir kırılma oldu orada. O kırılma da aslında baktığımızda, e, Mart, Nisan enflasyonu iyi gelmişti ama Mayıs ayı enflasyonu da iyi gelince ve, e, politik ve siyasi gürültü biraz daha geride kalmaya başlayınca bu faiz indirimi hikayesini piyasa satın almaya başladı ve bankacılık endeksi zaten, e, Mayıs'ın ortasından diyelim ama asıl Haziran'ın başından beri ciddi bir şekilde, e, toparladı ve yükseldi. Yani şimdi bu noktadan almak nedir? Neyi düşünerek almaya çalışacaksınız? Ha, tabii ki hikaye Perşembe günü bitmiyor. E, asıl, e, kırk altıdan işte artık kırk üçe mi inecek, kırk üç buçuğa mı inecek, kırk iki buçuğa mı Perşembe günü görüyor olacağız. E, ancak bunun zaten Eylül ayındaki toplantıda kırk bire, e, belki de kırk buçuğa, e, sene sonunda da otuz beş otuz altı bandına geleceğini söylüyoruz. Yani şimdi bu haftaki toplantıdan bir şey bekleyip işte bu kısa vadeli Haziran başından beri pozisyon almış insanların bir takım kar realizasyonlarının olduğunu görmek Perşembe veya Cuma günü şaşırtıcı olmamalı. Ama hikaye burada bitmiyor tabii ki. E, hikaye dediğim gibi aslında e, hedeflenen daha düşük e, faiz seviyeleri otuz altı, e, otuz beş otuz altı olduğu zaman birçok şeyin dinamiği de e, değişmeye başlayacak. Bu önemli, bunu unutmamak lazım. Ee, ancak işte Perşembe günü faiz indirdi. Aa, neden piyasaya satış geldi? Genelde reaksiyonlar böyle olduğu için bunu anlatıyorum. Ee, olabilir, bir realizasyon olabilir. Çok şaşırtıcı olmaması lazım. Ee, ama dediğim gibi bu hikaye devam eder. Çünkü e, insanlar e, fiyatlara e, ve bu o, oranların ne olacağına inandıkça analistler de önümüzdeki sene için olan tahminlerini biraz daha ona göre düzelt, daha güvenle ona göre düzeltmeye başlıyorlar. İşte belki iki bin yirmi altı revizyonları yavaş yavaş gelmeye başlayabilir ama hani arada yol kazası olacak bizde çok şey de var. İşte Eylül ayı siyaseten çok bir sürü şeye gebe olabilecek şeyler. İşte bu tekrar piyasalara korku yaşatan bir ara C H P kurultay davası vesaire. O zamanlar yine bir gerginlik vesaire olabilir. Ama genel olarak bu faiz hikayesi, en önemli hikayemiz de bu gerçekten. Bunun aşağı gelmesi. Çünkü evet üç senedir böyle işte ellili, altmışlı, yetmişli enflasyonlar, kırklı, ellili, elli beşli mevduatlar, herkes alıştı bunlara ama bunlar e, e, ekonominin tabiatına aykırı şeyler. Yani çok uzun süre sürdürülemeyecek şeyler. E, ama doğru şeyleri yapmadığınız sürece de bizim gibi ülkelerde, özellikle cari açık veren e, ülkelerde e, olabilen şeyler. Bunların geride bırakılıp düşük bizim e, seviyeli faizlere gidiyor olmamız lazım. Tüm bunların hepsi de hep söylerim. İki önemli etkisi var düşük faizlerin. Birinci olarak tabii ki düşük faizde yatırım kararı daha e, kolay alınabiliyor, daha feasible olabiliyor. Yani yüzde elli, yüzde altmış kredi faizinin olduğu bir yerde herhangi bir yatırım yapmanın çok fazla mantığı yok. E, düştükçe e, bunun e, şey etkilemeye başlıyor. Onun dışında şirketler kredi kullanıyorlar öz sermayelerinin yanında. O kredi maliyetlerinin aşağı gelmiş olması daha karlı olduğu için şirket karları artıyor. Bu da borsa değerlemelerini arttırıyor. Başka ikinci bir e, sebep de bu. Ama Şirket karlarının dışında bir de analistler işte şirketlere hedef fiyat verirken kullandıkları, önümüzdeki dönem nakit akımlarını indirgemek için kullandıkları tahmini faiz oranları var. Bu tahmini faiz oranlarının da ne kadar düşük olursa şirket hedef fiyatları o kadar yüksek oluyor. Yani e, siz Tüpraş'ı değerlerken, Tüpraş dolar bilanço bir şirket ama hani T L'ymiş gibi düşünerek konuşalım. E, sizin oradaki risksiz e, faiz diye iskontoladığınız rakamın kırk olmasıyla yirmi olması arasında ciddi bir fark var e, açıkçası. İki katı olarak düşünmeyin sadece. Evet, kırk iken Tüpraş yüz lira eder, yirmi iken iki yüz lira değil. E, başka e, daha kompleks dinamikleri de var e, bununla ilgili ama düşük faiz iyidir sonuçta. Herkes için daha iyidir. E, büyük, yüksek faiz rant yaratmaktan başka bir şeye yaramayan bir e, araç. O yüzden evet, e, faiz indirimleri devam edecek. Herhangi bir siyasi yol kazası olmadığı sürece. E, bence o yüzden iki senenin iki bin e, ikinci yarısında ben borsa için daha ümitliyim e, baktığınızda. E, bu on bin sekiz yüz seviyesini bir türlü geçemedik aslında. Bir geçen sene Temmuz'da on bir bin iki yüz vardı. Tüm zamanların en yüksek T L seviyesi. Ha, oraya ulaşmayı bırakın. Hani bir tekrar bu on, on bin sekiz yüzü bir geçip üzerinde kalırsak, ha, demek ki buraya inanış artıyor. Hani inanış da evet biraz yabancı pozisyonlamasının gelmesiyle, e, ben daha, e, rahat olunabileceğini, e, düşünüyorum. Ama kısa vadeli, hani kaçırdım ben bu ralliyi, şu anda gireyim, işte Perşembe Cuma'ya kadar ne olur vesaire, e, buradaki dalgalanmalara, e, yakalanıp, e, şey olmamak lazım, panik yapmamak lazım diye düşünüyorum. Ama umarım herkesin, e, portföylerinde banka veya finans şirketleri zaten vardır, e, diye düşünüyorum ve umuyorum. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi çalışmalar.
Herkese günaydın, ben Göksel. Ee, Cuma günü yaşanan sıkışma sonrasında dün e, güçlü pozitif bir seyir etkili olduğunu gözlemledik. Borsa İstanbul'da endeksin geneline yayılan e, alımlarla beraber gün boyunca yükseliş eğilimini koruyan e, ya da sürdüren BIST yüz endeksi yüzde iki nokta kırk üç oranında bir değer kazanımıyla on bin altı yüz on altı seviyesinden günü tamamladı. E, son iki üç haftalık süreçte güçlü yükseliş ve sonrasında sınırlı değer kayıpları sonrasında haftalık bazda da bir bayrak filama formasyon oluşumunun e, ortaya çıktığını e, gözlemlemiştik. Dünkü hareketle beraber yukarı yönlü kırılımın e, yani bayrak formasyonunun onaylandığını söyleyebilirim. Ancak burada teknik göstergelerde özellikle saatlik bazda değerlendirdiğimizde aşırı alım yani direnç bölgelerine gelinmiş olması, E, Mayıs'ın sonunda test edilen ve sonrasında da haber etkisiyle beraber sert değer kayıplarının yaşandığı on bin dokuz yüz iki seviyesine yaklaşılmış olması e, bir kar satışlarını görme olasılığını arttırdığını söyleyebilirim. Bu nedenle yeni pozisyonlar açısından e, zarar stop noktalarına, zarar kes noktalarına yakın tutulması gerektiği kanaatindeyim. Mevcut pozisyonlar e, Merkez Bankası faiz kararına kadarki süreçte çok bozulma e, beklememekle birlikte sürdürülmesini uygun buluyorum. Ancak e, yeni pozisyonlar açısından biraz daha temkinli kalınması yararlı olacaktır. Gün içi hareketler açısından veya kısa vadeli hareketler açısından on bin dokuz yüz iki seviyesine kadar bir yükseliş potansiyeli e, mevcut. Ancak bu seviyelere yaklaşan fiyat oluşumları sonrasında son günlerdeki hareketlere eşlik eden veya sert değer kazanan hisselerde bir miktar kar al stratejisi izlemek veya kademeli olarak satış stratejisi izlemek yararlı olacaktır. E, gün içi hareketler açısından on bin dört yüz kırk bir seviyesini ise kritik destek bölgesi olarak takip edeceğiz. Daha önce direnç bölgemizdi burası. Bu seviyenin üzerinde kalındığı sürece e, yaşanacak geri çekilmeleri bir düzeltme eğilimi olarak e, sürdüreceğiz veya değerlendireceğiz. E, bu nedenle on bin dört yüz kırk bir seviyesinin üzerinde de fiyat oluşumları sürdüğü sürece mevcut pozisyonlarda, mevcut orta vadeli pozisyonlar açısından diyeyim, e, pozisyonlarda bir sıkıntı gör, e, görmeyeceğiz. E, ancak on bin dört yüz kırk birin altında bir bozulma önümüzdeki günlerde biraz daha baskı arttırabilir. Bu nedenle yakın, piyasayı yakından takip edenler için de on bin dört yüz kırk bir ve altındaki fiyatlarda bir miktar satış stratejisi izlenebilir. Yani yukarıda on bin dokuz yüzü fiyatlamasında pozisyon azaltmayanlar açısından olası bir geri çekilmelerde de on bin dört yüz kırk bir seviyesi pozisyon azaltma noktası olarak değerlendirilebilir. Vadeliye geçersek dünü yüzde iki nokta altmış altı oranında değer kazanımıyla on iki bin iki yüz yirmi altı seviyesinden tamamladı Ağustos vadeli sözleşme. Burada da on bin, on iki bin seksen ile on iki bin üç yüz beş bandını önemli destek ve direnç bölgeleri olarak takip edeceğiz. Yeni uzun pozisyonu açısından şimdilik temkinli kalmakta veya biraz kenara çekilip on iki bin üç yüz beş direncinin üzerinde bir kapanış bekle-, gerçekleşmesini beklenmesi yararlı olacak kanaatindeyim. Bu nedenle yeni uzun pozisyonlar için, e, çok iştahlı olunmaması, e, gerektiğini düşünüyorum. on iki bin üç yüzün üzerindeki bir fiyatlamayı görmedikçe. Taşınan uzun pozisyon açısından ise on iki bin seksen bölgesi kritik bir bölge, destek noktası olarak takip ettiğimiz bu seviyenin kırılmasıyla beraber bir miktar baskı burada da artabilir. Bu nedenle uzun pozisyonlar için stop loss noktası olarak da on iki bin seksen seviyesi kısa vadeli e, strateji açısından e, stop loss noktası olarak e, takip edilebilir. E, biraz bankacılık endeks grafiğinden de bahsetmek istiyorum. Son üç haftalık süreçte e, şimdi üç e, Temmuz itibariyle on altı bin üç yüzü görmüştük. Daha sonra da on altı bin altı yüze kadar bir yükseliş gerçekleşti. Dünkü hareketle beraber e, on altı bin yüz doksan dörtten de kapanan bankacılık endeksi var. E, şimdi faiz kararı öncesinde banka hisselerinde talepte net bir e, güç kaybı veya bozulma görmüyoruz. Ancak mevcut görünüm bize bir e, omuz baş omuz yani düşüş formasyonu oluşma ihtimalini arttırıyor. Bu nedenle bugün itibariyle on altı bin üç yüz seviyesinin üzerinde bir kapanışın gerçekleşmesi önümüzdeki günlerdeki yön hareketinde belirleyici olacaktır. on altı bin üç yüzün üzerinde bir fiyatlama görmediğimiz sürece bahsettiğim bu, e, omuz baş omuz formasyonu oluşumunda gündeme gelir. Bu nedenle banka hisse, banka hisseler açısından on altı bin üç yüz e, seviyesini e, endeks açısından söyleyeyim, e, yakından izlemesini öneririm. Bu seviyenin geçilmedikçe de bir miktar banka hisselerinde kar satışları görme ihtimalini arttığını, artma ihtimalini güçlendiğini e, düşünülebilir veya e, bu yönde bir strateji izlenilebilir. Şu anda aktarabileceklerim de bu kadar. Herkese iyi seanslar diliyorum.
Herkese merhabalar. E, Sentiment bültene baktığımızda genel olarak yatırımcı beklentisinin güçlü, e, sentiment seviyelerinin rekor seviyelerde olduğu belirtilmiş. Özellikle e, faiz kararının belirleyiciliği ile ilgili e, kısım vurgulanmış. Sentiment değeri yüksek olan hisselere Otokar ve Kardemir değer girerken Aselsan, Emlak Konut, Tüpraş, Koç Holding, Enerya ve e, Şişecam sentiment değeri yüksek olan hisseler listesinde bulunmaya devam ediyor. E, temettü tarafında Altın Kılıç Gıda ve Eskar tarafında temettü dağıtımı olacak. Detayları günlük bültenimizde görebilirsiniz. E, yabancı yatırımcı tarafında Haziran ayı verileri açıklandı. Burada bir milyarlık bir e, alış görüyoruz. En çok alınan hisselerde Aselsan, Yapı Kredi, Akbank, Bimaş ve Turkcell varken en çok satılan hisselerde ise Tekfen, Koç Holding, Ral Yatırım, Ral Y H, Turex ve e, Doğuş Otomotiv e, bulunuyor diyebiliriz. E, şirket haberlerine geçecek olursak, e, dün Petkim tarafında etilen nafta makası açıklandı. Haftalık bazda neredeyse yüzde on ikilik bir artışta üç yüz on iki dolara yükselen e, makas görüyoruz. Fakat ben hatırlatmak istiyorum ki her ne kadar makasta e, bazen haftalık e, sert hareketler görüyor olsak da e, bu hareketlerin ürün fiyatlarına yansımadığının e, sinyalini şirketten alıyoruz. E, İkinci çeyrek beklentilerimize baktığımızda ise açıkçası birinci çeyrekten e, çok da farklı bir çeyrek beklemiyoruz. Yine zayıf sonuçlar göreceğiz ana operasyonlarında özellikle. Yani Petkim tarafında henüz bir yıl sonuna kadar e, toparlanma açıkçası e, FAVÖK yaratımı açısından beklemiyoruz. Hala yüksek e, arz koşulları ile birlikte talebin de çok kuvvetli olmadığı ortamda açıkçası fiyatlamada e, global ortamda petrokimya şirketleri negatif etkilenmeye devam ediyor. E, Aselsan tarafında da Dün uluslararası bir müşteriden yetmiş beş milyon dolarlık bir e, ihracat sözleşmesi açıkladığını e, açıkladı şirket, radar ve güdümlü mühimmat sistemlerinin satışıyla ilişkili. Yani açıkçası birinci çeyrek sonunda şirketin on beş milyar dolarlık bir iş büyüklüğü vardı. Bunun yüzde sıfır nokta beşini oluşturuyor. E, ş- yani her ne kadar e, küçük bir proje katkısı gibi gözükse de ihracat alanındaki e, büyüme stratejileri doğrultusunda alınan ihracat e, projelerini hafif olumlu olarak değerlendiriyoruz diyebiliriz. Burada da bizim al önerimiz var ve bunu sürdürüyoruz. E, öte yandan Emlak Konut da e, altı aylık satış raporunu e, açıkladı. Burada m, genel olarak e, iki bin yirmi beş sonunda yayınladıkları satış değeri öngörülerinin yüzde altmış ikisine ulaştığını e, vurgulamış şirket. Genel olarak ikinci çeyrek satış değerine baktığımızda e, yüzde yüz otuz beşlik bir artış var. Bağımsız bölüm satış adetlerinde de yüzde doksan üçlük bir artış var. Bunlar tabii ön satış adetleri. E, genel olarak e, ikinci çeyrekte brüt satış alanının da yüzde elli bir arttığını görüyoruz. Yani iki bin yirmi beş yılında şirket yetmiş yedi milyar T L'lik bir toplam satış değeri ve yedi bin beş yüz adetlik bir e, satış adedi öngörmekte. altı aylık adetlere baktığımızda e, satış adet hedefinin yüzde elli dördüne, satış değeri hedefinin de yüzde altmış ikisine ulaştığını görüyoruz. Ayrıca şirketin on iki milyar liralık da bir net kar hedefi var iki bin yirmi beş yılının tamamında. Şu anda da net aktif değerine göre yüzde elli iki iskonto ile işlem görüyor Emlak Konut. Yani genel olarak e, satış adetlerini e, olumlu olarak değerlendiriyoruz. Fakat bizim değerlememiz altında olan bir şirket değil Emlak Konut. Bunu da hatırlatmak isterim. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadardı.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.